AK Parti Şehzadeler dördüncü Olağan İlçe Kongresi gerçekleşti. Tek liste ile seçime giren Ahmet Nalband, partililerin oylarıyla ilçe başkanlığına seçildi. Şehzadeler'de Ahmet Nalband dönemi resmen başladı. Partililere birlik ve beraberlik mesajı veren Nalband, Şehzadeler'de daha güçlü bir AK Parti teşkilatı için çalışacaklarını ifade etti.
AK Partili olmak bir adanmışlıktır. Bu karşı konulamaz bir güçtür. Bu büyük Türkiye düşüdür arkadaşlar. Bu düşü yine hep beraber hayra yoracağız. Liderimiz, önderimiz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde büyük hayalleri gerçekleştiren, bize çizdiği istikametten ayrılmayan Türkiye'mizin iki bin elli üç iki bin yetmiş bir hedeflerinin inşası için tüm gücümüzle çalışacağımızı, teşkilatlarımızla birlikte çalışacağımızı buradan haykırmak istiyorum.
Evet, Şehzadeler şehrimizin incisi Şehzadeler Kongremizdeyiz bugün. Muhteşem bir atmosfer var. Bizim için kongrelerimiz demokrasi şöleni, bir bayram havasında geçer. İşte burada da bütün bu davaya gönül vermiş yoldaşlarımızla birlikte yeniden tekrardan hizmet belediyeciliğine Manisa'yı kavuşturmak için yola çıkacak arkadaşlarımızın yanındayız. Mutluyuz, harika bir atmosferde. Sizlerin de ayağına sağlık. Takip edeceksiniz bugün burayı. Sağ olun, mutluyuz, coşkuluyuz.
Evet, e, birçok konuşmalarınızda e, emanet oylarımızı geri alacağız diye söylemlerde bulunuyorsunuz. Kastınız nedir, neler söylemek istersiniz bu konuda?
Kastımız şudur, biz yirmi iki yıl boyunca vatandaşa sadece hizmet etmiş, hizmet düsturuyla hareket etmiş kadrolarız. O yüzden Manisa'mızda da tekrardan hizmetle buluşturmak için vatandaşımızı bir emanet dönem olarak görüyoruz ve emaneti geri alacağımız zamana kadar daha çok çalışacağız. Milletin teveccühünü kazanacağız, insanlarımızla tekrar kucaklaşacağız ve Manisa'yı hak eden tekrardan hizmetlerle buluşturmak için o güne kadar inşallah son sürat hazırlıklarımıza da devam edeceğiz.
Evet, teşekkür ediyoruz. Tabii AK Parti kongreleri bir şölen halinde devam ediyor. Bütün ilçelerimizde, Manisa'mızın tüm ilçelerinde kongrelerimizi yapıyoruz. Tüm Türkiye'de kongrelerimizi yapıyoruz daha doğrusu. Şölen havasında, birlik beraberlik içerisinde görev yapan arkadaşlarımız görevlerini tamamlıyorlar. Bayrak yarışı olduğunu söylüyorlar. Ve yeni arkadaşlara sandalyeler havada uçuşmadan, kavga gürültü olmadan bir şölen, bir bayram havasında bu kongreleri icra ediyoruz. Bugün de Şehzadeler, Manisa'mızın merkez ilçesinden biri, en büyük ilçelerimizden biri.
Görüyorsunuz kalabalığı, alakayı. Hamdolsun partimiz bu manada Manisa'daki kongreleri coşku içerisinde tamamlıyoruz. İnşallah önümüzdeki süreçte kongre süreçleri biliyorsunuz yenilenmedir, yeni hedefler belirleme sürecidir. Bu kongrede de bu yeni hedeflerimizi belirleyerek önümüze bakacağız ve önümüzdeki süreçte teşkilatlar olarak Manisa'da hemşehrilerimizle tekrar bir araya gelip sıkı çalışma örneği göstereceğimizi düşünüyorum.
Teşekkür ederim öncelikle. Bugün dördüncü olan kongremizi yapıyoruz Şehzadeler'de. Ee, görüyorsunuz coşku çok güzel, hava çok güzel. Ee, ben şimdiden yeni seçilecek olan tüm yönetime, yeni başkanımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Tabii e, kongreyi yapan, bugün görevini teslim edecek olan Ali Başkanımıza da çok çok teşekkür ediyorum, yönetimine de. Gerçekten çok e, düzgün bir şekilde yönetimi e, sürdürdüler ve bugün teslim ediyorlar bayrağı. Tabii bayrak devir teslim olacak bugün. Ee, inşallah hayırlara vesile olur diyoruz.
Evet, e, kongrelerimiz hızlı bir şekilde devam ediyor. on bir kongremizi bitirdik. E, Şehzadeler şehrimizde on ikinci kongremizi yapacağız. E, şimdi bu ilçemiz Şehzadeler ismini anıyor. Dolayısıyla e, Manisa'mızın kalbi niteliğinde bir yerdeyiz. E, Şehzadeler'de olup biteni anlamadan Manisa'da olup biteni anlayamayız. Dolayısıyla bizim için çok kıymetli, çok değerli bir noktadayız. E, Manisa'mızın on yedi tane çok güçlü e, aktörü var. on yedi tane ilçemiz var. Şehzadeler e, buranın kalbi diye tabir edebiliriz. Dolayısıyla bu kongremizi çok önemsiyoruz. E, biz kongrelerimizi büyük bir heyecanla yapıyoruz. Büyük bir vakarla yapıyoruz. Teşkilatlarımızın heyecanının farkındayız. Bir de şahitlik ettiğimiz çok güzel bir şey var. E, ilçe başkanlarımızın değişiklikleri oluyor bu arada. İlçe başkanlarımız diğer ilçe başkanına büyük bir demokratik olgunlukla, büyük bir nezaketle bu devirleri yapıyorlar ve e, yol yürümeye devam ediyorlar başka bir mevzide. Dolayısıyla bu bizim için de büyük bir kazanım. E, biz kongrelerimiz sonrasında e, Şehzadelerimizde, on yedi ilçemizde, Manisa'mızda ve ülkemizde e, Manisa'mızı geri bırakmadan e, hizmet etmeye devam edeceğiz. Büyük bir heyecanla geliyoruz, büyük bir yenilenmeyle geliyoruz. E, son seçimlerde, yerel seçimlerde arzu etmediğimiz sonuçlarla karşılaştık. Bunların da e, ciddi anlamda e, analizlerini yaptık. Genel merkezimin nezdi, genel merkezimizin nezdinde. Şimdi tekrar yeni bir inançla, e, ben bunu büyük bir tutkuyla bugüne kadar iş yaptık ama bundan sonra daha büyük tutkuya ihtiyacımız var diye tabir ediyorum. Bu daha büyük tutkuyu da kuşanarak E, ikinci bir faza geçiyoruz e, AK Parti ailesi olarak. E, bölgesinin süper gücü Türkiye'yi inşa etmek için kararlılıkla devam ediyoruz. Ve bununla ilgili de e, kararlılığımız çok kesindir. Bu, bu amaçla bütün teşkilatımızın da bu kararlılığı kuşandığını görüyoruz. İnşallah yola revan olmaya devam edeceğiz.
Gerçekten AK Parti Şehzadeler Kurucu İlçe Başkanı olmaktan ve bugün burada olmaktan dolayı çok büyük onur ve gurur duyuyorum. E, dediğiniz gibi bayrak değişimi. Yani işte ben yaptım, sonra benden sonra Mehmet Emin Çiplioğlu kardeşimiz daha da ileri götürdü. Ali Özyiğit arkadaşımızı aldı. O da çok güzel çalışmalar yaptı. Şimdi bugün sırada da Allah nasip ederse delegelerin vereceği karara göre Ahmet Nalbant Başkanımız inşallah bizim dördüncü dönem e, böyle ilçe başkanımız olacak. Şehzadeler ilçe başkanımız olacak ve çok güzel hizmetler yapacağına inanıyorum. Ben e, teşkilatlara çok önem veririm. Teşkilatçı olduğum için ve hatta hatta AK Parti iktidarlarının bugüne kadarki başarılarının asıl sebeplerinden bir tanesinin teşkilatlar olduğunu düşünüyorum. Çünkü AK Parti teşkilatları AK Parti iktidarlarının bana göre bel kemiğiydi. Bugün de çok güzel bir yönetim var. Ee, bakıyorum arkadaşlarımızın hepsi pırıl pırıl. Manisa'da tanınmış, bilinmiş, e, siyaset yapmış veya yapmamış. O da derneklerde görev almış arkadaşlarımız var. Ee, başarılı bir yönetim oluşturulmuş. İnşallah Ahmet Başkanımın önderliğinde e, yolumuza devam edeceğiz. E, tabii ki bundan sonraki süreçte daha dikkatli olarak, daha güzel çalışarak, halka daha çok dokunarak yolumuza devam edeceğiz inşallah.
İşte milletimizin evlatları, işte şehzadeler, ak kadrolarımız diyoruz.
Tüm meslektaşlarınıza da çok teşekkür ediyorum.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek, kreşlerin kapatılması iddiasıyla ilgili olarak yaptığı açıklamada, biz Manisa'mda ilçe belediyelerimizle birlikte yaklaşık on yedi tane kreşimizde bin beş yüz tane evladımıza gündüzleri ev sahipliği yapıyoruz. Orada bin beş yüz evlat demek, bin beş yüz anne demektir. Yüze yakın öğretmen demektir. Bunların kendi hayatlarına, ekonomik hayatlarına katkı sunması demektir, dedi.
Bakanlığımızın böyle bir e, yazısı önümüze Cuma günü ulaştı. Ama arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bir aile kreşe bir çocuğunu veriyorsa evet çocuğun eğitimi çok ön plandadır. Onun gelişimi için çok önemli bir şeydir. Ama o aile de kendi ekonomik hayatlarına katkı sağlamak için o çocuklarını oraya bırakıyorlar. Bunu bir kere unutmamak lazım. Biz Manisa'da ilçe belediyelerimizle birlikte yaklaşık on yedi tane kreşimizde bin beş yüz tane evladımıza gündüzleri ev sahipliği yapıyoruz. Orada bin beş yüz evlat demek bin beş yüz anne demektir. Yüze yakın öğretmen demektir. Bunların kendi hayatlarına, ekonomik hayatlarına katkı sunması demektir. Biz o ailelerin hem Ekonomik anlamda hayatta kalmalarını, hem çocuklarına ev sahipliği yapıp bize güvenip inandıklarından dolayı kendi evlatlarımız gibi onlara bakmayı kendimize vazife belirledik. Ve şunu unutmamak lazım hiçbir zaman, bu evlatlar bizlerin evlatları ve bu evlatlara sahip çıkmak benim en büyük görevlerimden bir tanesi. Biz bu kreşlerden para mı kazanıyoruz? Para kazanmıyoruz. Biz bu kreşlerden başka menfaatler mi elde ediyoruz? Hayır, etmiyoruz. Ama şunu unutmayın ki belediyenin kreşleri kapatılırsa Milli Eğitim Bakanlığımızın yeterli olmadığı kreşlerde maalesef geçmiş dönemlerde gördük, bazı tarika, tarikatların ve cemaatlerin kucağına düşüyor evlatlarımız.
Çinli otomotiv devi B Y D'nin Manisa'da kuracağı fabrikada çalışmak üzere Çin'den gelecek iki bin beş yüz kişi için Çin Mahallesi kurulacağı beklentisi Yunusemre ilçesine bağlı Akgedik Mahallesi'ndeki vatandaşları heyecanlandırdı. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek, Çin Mahallesi iddialarına açıklık getirdi.
Şimdi B Y D firması ile yaptığımız görüşmelerde yaklaşık iki bin beş yüz üç bin tane Çinli vatandaşlarının Manisa'da bu fabrikada çalışmak için geleceklerini söylediler. Bunun için tabii ki bazı altyapıları oluşturmak gerekiyor. Öncelikle yeme içme altyapısını, daha sonra sosyal hayat altyapısını, kültürel altyapıyı ve nitelikli barınma ihtiyacının altyapısını sağlamamız gerekiyor. B Y D'nin gelmesiyle birlikte biz aslında Manisa olarak hiç alışık olmadığımız bir kültürle karşı karşıya kalacağız. Çünkü yeme kültürleri çok farklı, eğlence kültürleri çok farklı, e, sosyal hayata, turizme, kültüre ve e, kendi yaşam alanlarına ait sınırlardaki yaşam alanları bizlerden çok farklı. Ben istiyorum ki gelen yaklaşık iki bin beş yüz üç bin tane Çinli kardeşimizin Manisa kültürüyle kucaklaşması ve Manisalı vatandaşlarımızla kucaklaşması ve devamında Manisa'da kazandıkları paranın da Manisa'da bırakılmasını istiyorum. Bununla birlikte evet, kendilerinin yeme içme ve eğlence gibi sosyal hayatlarını sağlayabilecek olan bir Çin sokağı oluşturmak istiyorum. Ama bu şehirden tecrit edilmiş bir Çin köyünden bahsetmiyorum size. Şehirle iç içe gelmiş, hatta A V M'nin bir sokağında, bir pasajında adını Çin Sokağı adını verdiğimiz, onların her türlü bu işlerine hizmet edebilecek olan bir sokaktan bahsediyorum. Bakın sevgili arkadaşlar, eğer ki biz gelen Çinli vatandaşları yok sayarsak, onlara bu altyapıyı sağlayamazsak, yıllardan beri hep içimizin acıyarak müdahale edemediğimiz Manisa'nın parası maalesef gidilecek, başka illerde harcanacak.
Turgutlu Belediyesi ve Turgutlu Belediye Başkanı Çetin Akın'ın sosyal medya hesaplarından paylaşılan yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü videosu fark yarattı. İçinde birçok mesajın yer aldığı video çok sayıda paylaşım ve büyük beğeni topladı.
Kadına yönelik tacize, şiddete, kadın cinayetlerine ve cinsiyet ayrımcılığına karşı mücadelemize kararlılıkla devam edecek, kadını sporda ve hayatın her alanında destekleyeceğiz. Bu kötülüklerin son bulduğu Türkiye hayalimiz için hiç durmadan çalışacağız. Size söz.
Ayrımcılığa hayır diyene kadar aşmamız gereken e,
yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü'nde Manisa Büyükşehir Belediyesi ile Manisa Barosu önemli bir işbirliğine imza attı. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Mimar Ferdi Zeyrek ile Manisa Baro Başkanı Avukat Sevgi Başak Yeşilmalay'ın imza altına aldığı protokolle şiddet mağduru kadınlara yönelik güçlendirme ve ortak farkındalık çalışmaları yürütülecek.
Protokolle birlikte ben bir farkındalık yaratacağımızı, artık kişilerin bir kadına maalesef şiddet uygularken kendi ailesini ve fertlerini düşüneceklerini umut ediyorum.
Hı hı.
İnşallah önümüzdeki yıl yirmi beş Kasım'da yine burada oluruz. Artık bu protokolü şiddeti değil, kadınlarımızın ekonomik anlamda nasıl güçlenmesi gerektiğini konuşuruz.
İnşallah. Hala bir kurumun başındaki e, ilk kadın baro başkanı olmaktan gurur duymak zorundayım. Keşke bugüne kadar daha fazla kadın başkanlar, kadın yöneticiler gelmiş olsaydı. Bu anlamda da Ferdi Başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz e, verdiği destek için. Bu da Manisa Barosu'yla belediyenin e, arasındaki işbirliğinin ilk nişanesi olacaktır. Bundan sonra da artarak devam edecek işbirliklerimiz inşallah.
<laughs> Hayır.
Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin başlattığı konservatuvar hizmeti, beklenenin üzerinde bir ilgiyle karşılaştı. Yoğun talep üzerine hem kayıt süresi uzatıldı hem de yaş sınırı kaldırıldı. Belediye konservatuvarı, böylece on beş yaş ve üzeri herkese kapılarını açma kararı aldı.
Belediyenin konservatuvarını da açmaya karar verdik. Çünkü inanılmaz bir e, şey vardı, talep vardı. E, ve bu konservatuvar sayesinde bir istihdam sağlamayı amaçlıyoruz. E, yaklaşık iki üç aydır bunun üzerinde çalışmalarımızı yaptık. Daha önce konservatuvar vardı e, ve fakat uyutulmuştu. Biz bunu yeniden uyandırdık. E, oldukça da e, yoğun talep var, ilgi var. Hatta bu yüzden e, yaş sınırını, üst yaş sınırını kaldırdık. on beş yaş ve üzeri her sanatseveri, Manisalı sanatseveri konservatuvarda eğitim almaya davet ediyoruz. on beşten yetmişe, çünkü on beş yaş altı e, çocuklarımıza da halk kurslarımız var. Onlara devam edecek. Üç branşta e, konservatuvar e, açılıyor. E, müzik, halk dansları ve tiyatro. E, müzik de kendi içinde branşlara bölünecek. Türk halk müziği, Türk sanat müziği ve Batı müziği diye. E, halk oyunları da, halk dansları da kendi içinde yine modern dans, bale vesaire diye ayrılacak. Başvuruların son haftasına girdik. E, hafta sonu da kayıt alacağız. E, ne kadar çok talep olursa bizim için o kadar iyi. E, insanlar gelsin, biz onlara hizmet edelim. Tek derdimiz bu Manisa için her şey. A G M'ye, Atatürk Gençlik Merkezi'nde konservatuvar binamız orası. Oraya başvuru, yüz yüze başvuru oluyor. E, son olarak şunu söylüyorum Manisa'daki sanatseverlere. Eğer tiyatroya, müziğe, dansa ilginiz varsa biz buradayız, bekliyoruz.
Müzik bölümü var ve tiyatro bölümümüz var. Siz hangi bölümü düşünüyordunuz?
Konservatuvar.
Konservatuvarda tiyatro oyunculuğa herhalde heveslisiniz siz.
Evet.
Çok güzel.
Evet.
Kış mevsiminin yaklaşmasıyla birlikte artan soba ve doğalgaz kullanımı, karbonmonoksit zehirlenmesi riskini de beraberinde getirdi. Manisa Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanı Gürhan İnal, vatandaşları bu konuda uyardı. Özellikle baca temizliğinin önemini vurgulayan İnal, temizlenmeyen bacaların hem zehirlenmelere hem de yangınlara neden olabileceğini belirtti. Başkan İnal, alınacak basit önlemlerle can ve mal kayıplarının önlenebileceğini söyledi.
Kış aylarının gelmesiyle beraber e, sobalardan kaynaklı baca yangınları meydana gelmeye başlamıştır. Bu bacaların yanma sebeplerinden birisi de bacaların temizlenmemesinden dolayıdır.
Yılda iki kez bacaları temizletilmesi gerekiyor. Temizlenme nedeni bunların içine kuşlar yuva yapabiliyor ya da çatlaklardan dolayı ya da eskidiğinden dolayı baca içine göçmeler olabiliyor. Ve zamanla kurum tutan bacalar içeriye karbon monoksit gazı veriyor. Karbon monoksit gazları vatandaşın gece zehirlenmesine, özellikle geceleri meydana geliyor, uyuduklarında zehirlenmesine meydana geliyor. Bunun için vatandaşlarımıza yılda iki kez ev bacalarını temizletmelerini katiyetle uyarıyoruz. Çünkü biliyorsunuz son zamanlarda gördüğümüz haberlerde de bazı illerimizde bu karbon monoksit gazı yüzünden zehirlenip hastanelik olanlar, ölenler oldu. Diğer ilçelerimizde doğalgazla döndüğünden dolayı onlar da bacalarını doğalgaz firmaları tarafından, yetkili doğalgaz firmaları tarafından bacalarına baktırmaları, menfezlerine baktırmaları, hatta evlerinde doğalgaz sensörlerine dedektörlü, dedektörleri olması gerektiğini ve kombi bakımı yapılmasını tekrar uyaralım.
Manisa'nın Alaşehir ilçesi Toygar Mahallesi mevkiinde bulunan yüksek hızlı tren hattı inşaatının şantiyesindeki yatakhanede çıkan yangın korku dolu anlara neden oldu. Yatakhanede kimsenin olmaması olabilecek bir faciayı engellerken, dumandan etkilenen üç kişinin sağlık durumunun iyi olduğu bildirildi.
Böyle şey yok ya. Basınçlı yok.
Olay, saat yirmi bir otuz sıralarında Karşıyaka ilçesi Bostanlı Balıkçı Barınağı'nda meydana geldi. İddiaya göre, Tamer Gazanfer, tadilatta bulunan balıkçı teknesinde ısınmak için tüplü ısıtıcı kullandı. Bir süre sonra henüz belirlenemeyen sebepten dolayı teknede yangın çıktı. Alevler yandaki tekneye de sıçrarken, tüp bir anda patladı. İhbar üzerine adrese çok sayıda itfaiye, ambulans ve polis ekibi sevk edildi. İtfaiye ekiplerince alevler kontrol altına alınarak söndürülürken, teknelerde yapılan kontrollerde evsiz olduğu ve teknede yaşadığı belirlenen Tamer Gazanfer isimli şahsın yaşamını yitirdiği tespit edildi. Gazanfer'in cenazesi savcının incelemesinin ardından İzmir Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldığı öğrenildi.